Merhaba arkadaşlar, bugün Quarry'nin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Beğeni at.
Bel fıstığı.
<laughs>
Böyle alakasız infolar gelebilir benden.
Lütfen
Uyan Oğuz uyan.
buranın patronu kim olduğunu bilmeli.
Gümüş bileklik. Kızın bileğindeki gümüş bileklik mi?
Görmedim tam.
O yüzden mi dönüşmüyor?
<laughs> Allah Allah.
Her dolunayda yani dolunaydayken öldürmesi gerekiyor galiba.
Ha. Kardeşim kampta size bırakıp siktir olup gitti yani. Bir şüphelenmedin etmedin. Ah.
Kolu iyileşti lan.
Suya girince ah. Suyu sevmiyor Laura.
Neyi vardı ki oğlum?
Oğlum kolunda yara vardı, gözündeki yara gitti.
Hani?
Evet.
Oo.
Laura da kurt adam olmuş.
Oğlum bir de şeye bak, Ryan'a bak. Ryan'da hiçbir şey yok.
Hayır ya. Laura ısırıldı ya ilk geldiği zaman. İlk seferini demiyorum. Gözünü demiyorum. Bizim yanımıza çocukların yanına geldiği zaman ısırılmıştı zaten.
Evet, kolundan ısırılmıştı söyledi.
Aa, Max ısırdı.
Aynen, kolundan ısırılmıştı.
Tamam tamam.
Evet.
Ha, Emma arabadaydı değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Vurma sakın. Sakın vurma.
Yok.
Vursana. Vursana.
Hayır.
Emma'yı vurur muyum oğlum?
Vur, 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 vur.
Vurma şeyi gelecek. Vurma şeyi gelecek. Jacob mı? Öldürdünüz lan. Gerçi görmediler.
Ha?
Dün mü evvelsi gün mü fark ettim. İlk bölümde dedim ya size iki araba var diye. Bunlar Laura ile Max geldiği zaman sormuştum ya.
Evet.
O Hackett'ın arabasıydı. Onu sonradan fark ettim. İki araba vardı çünkü. Biri bizim arabamız, biri polisin arabası, biri de Hackett'ın arabası. Hackett aşağıdaydı yani.
Nasıl yani?
Hani o araba niye orada diye sormuştum ya.
Doğru, evet.
Meğer Hackett kapatmış kendini oraya. İmparator kartı.
İmparator.
Fatih Terim İmparator.
İmparator şey değil miydi ya İbrahim Tatlıses?
Çarpacağım şimdi Onur'un ağzına zaten bir tane.
Aa, ses geliyorsa gitmeliyiz.
Dışarıda Max ve Nick var. Bu Mr. Hackett burada. Bak. Kendi kapatmış. Aa, bunların arasında bir şey olacak. Aa, Tayfur yengeyi götürüyorlar.
Dylan ben sana gay dedim ama sen kahpe çıktın be.
Kampa göndermeden önce düşünecektin kardeş.
Aynen öyle. Kardeş. Bak sen manitayla beraber gelmişsin.
Kamp dediğin manita ile yapılır aga.
Kamp dediğin agalarla yapılır.
Allah bir manitam olsun agalarım yüzüne bakmam.
Gidemedik.
Kesin.
Ben şimdi Rize merkezdeydim amına. Kız şunu ama.
Abi Abigail'i sinirlendirmesek mi? Hani
İlgi hepsi aynı muhabbet ki yine kavga yani.
Düşünceli ver, düşünceli.
Kavga sebebi.
Lamek giriyoruz ya Lamek.
<gasps> Sen sana geçecek halo.
Ananı sikeyim.
Halo.
ben de.
Direkt sallasana kanka.
Bence vurma.
Basın.
Oy.
Ananı sikeyim.
Oh.
Ablam çok yakışıklı ya.
Oh.
Kim saldırıyor kanka?
Aa, Alfa kurt bu mu?
Oğlum adamların analarını öldürdük.
Kaçmasını ya be.
Çıkarma bıçağı çıkarma kanaman olacak.
Abimin de speed'i sıfır amına koyayım.
Adamı öldürecek.
Oha. Kızın yüzünü gördünüz mü?
Evet, altın gibi oldu.
Bu kız zaten dönüşüyor ya, az kaldı.
Ben dedim oğlum buna saldıran kurt adam Laura. Bak vuruldu, dönüşecek burada.
Ha şimdi dönüşecek aynen.
Hadi ağzına.
Şimdi dönüşecek.
Aa, ışıktan da korkuyorlar.
Koşsun ya, kaçsın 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 bence. Saldırmasın adama. Ben öyle düşünüyorum.
Az siktir.
<gasps> Bu öldürüyor adamı.
Ben bir kurt adamla daha uğraşamam.
Ama Chris'i öldürürse iyileşecek hepsi. Nick de iyileşecek.
Aklıma öyle bir şey geldi ki.
Alacakaranlık sahnesi. Bella'nın Edward'ın ısırdığı sahne. Aa, ısırsın ısır abla. Abla ısır. Kıtla. Kıtla kıtla abla.
Evet.
Kimse de Jacob'u merak etmiyor ya, ben ona ayar oldum ha.
Benim bir arkadaşım böyle bir durumda kaybolsa en azından iki kişiyle aramaya çıkarım onu da.
İşte.
Ya Jacob'u Emma ile biliyorlardı diye ama Emma'yı da buldular aslında.
Başka derdimiz yok.
Jacob. Kimse Jacob demiyor harbi.
Evet. Kimse merak etmiyor.
Grubun sevilmemeyen çocuğu.
Dışlanmış ya.
Kurt geliyor ya.
Kathleen'i uyar. Arabayı kaldıracağız da Kathleen içinde mi? Ananı. Yukarı.
Ananı sikim yanlış attım.
Oo.
Bence koronadan bir sikim olmayacak.
Çok arasız kaldım.
Al işte abi.
Sikeyim.
Siktir.
Ne yapıyorsunuz?
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Korna çalacaktık ya. İyi öldü Kathleen.
Ölmedi, ölmedi.
Araba yatacak üstüne.
Kathleen öldü. Araba piç oldu. Kaçamayacaklar.
Motorundan parça alacağız ya. Ne alaka?
Araba sapasağlamdı.
Yok lan.
Keşke kornayı çalsaydık.
Yine kurtu öyle bırakacaklar mı? Sıkın kafasına kurtun. Parçalayın kafasını.
Arabadan da bir şey almadılar.
Devam.
Ya götünüzde kurt mu var? Oturun oturduğunuz yerde ya.
I think we found Chris Hackett.
Chris Hackett bu muymuş?
Bu Nick ya büyük ihtimal.
Ananı avradını. 3 tane var. Sıçtı. Sık.
Bir daha göstersene.
Donu ver. Nick bu, Nick.
Nick, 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 Nick bu, Nick bu, Nick bu.
Nick bu. Ama Ryan ölürse?
Ölmez, Ryan'ı saldırmadı.
Ryan zaten öl... <clears throat> Canı yanınca o da kurt olmayacak mı?
Ama daha olmadı.
Ama direkt öldürmeye oynuyor o ya.
Oyna yani daha kurt olmadı.
Dağılmadan ölecek.
Oğlum dönüşmesinde Ryan'ı ısırdı sonuçta. Ryan'ı biliyor da kendinden olduğunu. Öldürmeyecek onu. Bak sıkma kanka.
Sağ Emin misiniz?
Sıkma.
Belki de Nick değil bu arada.
Evet, oyları alalım.
Onu da bilmiyorum. Nick de değil olabilir. Diğerleri de
Öldürmeme taraftarıyım.
bilemedim ben. Ben kararsızım çok.
Vurma bari kanka, ateş etme.
İyi bakalım.
Kanka ben öldürme diyorum da. Aa öldürdü lan. Onu.
Ama dedim <laughs> falan demiş. Ryan öldü abi.
Ananı sikeyim.
Oy.
Bu kimin tarafında ya?
Tarafsız gibi bir hali var, anlamadım ki.
Şimdi az önce kimler öldü? Lauren bıçak yedi.
Polis öldü.
Bir dakika.
Polis öldü.
Kartı gördünüz mü?
Bobby öldü.
Kartı gördünüz mü? Jacob'un kafası vardı ölüm kartında. Neyse.
Polis öldü. Laura öldü gibi. Bobby öldü. Yaşlı amca öldü. Ryan öldü.
Yani. Harbi lan Jacob'un kafa.
Jacob'un kafası. Çok hızlı öldürdük herkesi ama ya. Keşke vursaydık. Zaten ölmüyorlar ya hemen. Kesin.
Cypher'ı öldürelim.
<laughs> Kurtların tarafının olduğum gerçeği.
Cypher, herkesi etkiliyorsun. Yapma. Kendi gösterdi, bir şey var orada.
Oğlum ilk defa böyle bir şey oldu lan.
Ne oluyor lan?
Evet, ilk defa. Kadın da işin içinde de.
6 yıl önce Eliza.
Ya, yangında ölenler mi bunun çocukları? Aa.
Silas bu kadar demiştim.
Demek ki bize yardım ediyormuş aslında. Dog boy, köpek çocuk. Kurt adam yani.
Ha.
Beyaz Wolf.
Ananı patlayacak. Gaz, gaz. Kaç kadın. Kaç.
Lan.
Kaç, kaç, kaç. Aa, teyze kaç. Silas the Dog Boy. Çocuğunun adı Silas'mış. O da kurt adam büyük ihtimalle.
Aa polismiş lan.
Dedi ya Hank ölmeseydi sen polis olamazdın dedi ya annesi polise.
He, oğlum Silas kaçmış lan. Kafes bak kırık, fark ettiyseniz.
O ölen Silas değil mi o zaman?
Yok değil. Silas kaçmış.
Kadın öldü. Kadın öldü.
Yok, kadına bir şey olmaz da. Silas kaçmış. Olay böyle başlamış. Silas milleti ısıra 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 dönüştürmüş.
O zaman Silas White Wolf. Oğlum patladı kadın. Öldü.
Bu arada
Oğlum kameraya geçince Caitlyn daha küçük oldu lan.
kurtlar şey olmadığı sürece çok pasifler, fark ettiyseniz. Mesela zincirlerinden kurtarabiliyor ama pasif durumdayken öyle duruyorlar mal mal.
Aynen. Saldırıya geçmiyor.
Yani o yüzden girmez oradan yani. Şey olmadığı sürece. Oğlum kapı neredeydi?
Ha Ian şeymiş, koyunmuş.
İlk
Tamam.
koyun o zaman. İnsan sandım ben çünkü hep Ian'ı.
Biz de bazılarını insan sanıyoruz da işte yapacak bir şey yok.
Gerçi şöyle düşünün. Bir ayın başında dönüşüyorlarsa bu ay ikinci ayın da sonunda dönüşüyorsa 2 ay olmuştur. Deprem oluyor.
Yani büyük ihtimalle bok yoluna gidiyor şu an Caitlyn ama hadi hayırlısı. O da geliyor lan. <laughs> Ama şimdi gidersek Dylan da ölebilir.
Ya siktim Dylan'ı ya, artık yeter ya.
Harbi kanka ya. Kolsuz zaten bir boka yaramayacak artık.
Ya takana kadar ölecek bu ya.
Tak tak.
Takmıştır ya. Vur vur vur.
Yol seçildi dedi.
Yok lan kolum.
Nick mi lan bu acaba?
Ya Nick de yani. Yeter de artık.
Eyvallah beyler eyvallah.
Ha, vurmasak Caitlyn ölecekti bu arada yani. Yapacak bir şey yok.
Ben bir tane daha sıkardım orada kafasına.
O da doğru.
Ah, günaydın beyler.
Biz beyaz kurtu da öldürmüş olabiliriz.
Oğlum oyunun sonu cidden böyle mi bitiyor kanka?
Chris'i mi vurduk, Nick'i mi vurduk? Ben çok kafam karıştı.
Beyaz Kurt Silas.
Dur bakalım. Beyaz kurt ölse bu böyle konuşmaz. Oyunun birden fazla sonu var. Biz bu sonu gittik. Max enfekte.
<gasps> Aa, Chris değilmiş o.
Evet, Chris ölmemiş.
Nick'miş.
Aa söylüyor lan hayal şeyimizi.
Ryan Erzalar öldü.
Bak Chris'miş o donlu olan.
Aynen donlu olan Chris. Laura öldü.
Oğlum bir ateş etmedik diye 5 kişi öldü amına koyayım.
Tüm Hackett'lar öldü. O yüzden teşekkür ediyor kadın bize.
Hı hı. Chris Hackett'ı vuramadın dedi. Chris yaşıyor.
Ha harbiden Chris yaşıyor.
Bundan daha kötü bir son olamazdı ha.
Harbi en boktan sonu getirdik. Jacob.
Herkes öldürdük amına.
Ah lan Jacob.
En boktan bu gitti ha.
<laughs>
Chris.
Bak Chris enfekte. Ryan yüzünden yaşıyor. Nick de yaşıyor. Enfekte mi?
Hayır hayatta lan.
Hayatta.
Ya bana bir şey olur mu ya?
İyileştirdi diyor lan. Öyle mi?
Ha, o zaman Chris ısırmamış Nick'i.
Aynen Chris ısırmamış.
Ben dedim de ısıranları öldüreceksin diye.
Hayır, Nick iyileşti. Abigail de iyileşti o zaman.
Aynen Abby de iyileşti.
Baksana o hiç dönüşmüyor lan şeye eski haline. Jacob büyük ihtimalle beyaz şey yani White Wolf'u bulmamızın anahtarı Jacob'tur.
Olabilir. Ryan da olabilir. Chris'i vursaydı. Bak Summer Camp Tragedy, Freak Bear Attack, ayı saldırısı olarak geçmişler habere. İçeride bir adamım olması mı? Kim? <gasps> Ryan'mış. Hayır, Ryan'mış gazetecilere, podcastlere haber veren.
O zaman <clears throat> Emma resmini çekseydi şeyin.
Aynen. Neyse. Güzel seriydi. İzlediğiniz için teşekkürler.